Merhabalar arkadaşlar, hoş gelmişsiniz. Nasılsınız bakalım bugün? Şimdi sizlerle birlikte tekrardan tarot açılımı yapacağız. Önümüzdeki Aralık ayı içerisinde neler olacak ve önümüzdeki süreçlerde ne gibi enerjilerle olası gelecek olarak yorumlayıp açacağız arkadaşlar kartlarımızı. Korku Evi destesini bugün sizler için kullanacağız ve seçtik. Bakalım neler çıkacak. Ondan önce bizi Instagram'dan, TikTok'tan ve YouTube'dan takip etmeyi lütfen unutmayın. Özel randevu için D M'den ulaşabilirsiniz. D M'den mesaj atabilirsiniz. Ayrıyeten her akşam Türkiye saati on on bir arasında TikTok'ta canlı yayın yapıyoruz arkadaşlar. Oraya, oraya da katılabilirsiniz. Şimdi bir karıştıralım bakalım kartlarımızı. Duymamız gerekenler nedir? İşitmemiz gerekenler nedir? Videonun kolektife hitap edecek bir şekilde çekildiğini lütfen unutmayın. Yani kişisel bir açılım değildir veya kişisel bir tarot okuması da değildir arkadaşlar. Ona göre yorumlarınızı belirtirseniz, yazarsanız seviniriz. Bakalım şu anda bize neler çıkacaktır görelim. Evet. Çevrenizde çok ikiyüzlüler var. Çok nankör insanlar var şu an çevrenizde diye çıkıyor. Yüzünüze gülüp ama arkanızdan sizi eleştiren kişilerin olduğunu burada çıkmakta. Ayrıyeten sadece eleştirmekle kalmayıp sizin hakkınızda yalan yanlış şeyler çıkarıp e, dedikodunuzu bile yaptığını şu an bak göstermekte. Burada daha yoğun olasılıkla şu anda bu bir dost çevrenizden bir kişidir diye çıkarıyor. Bu kişiyle sizin ya iş bağınız olabilir, arkadaş bağınız olabilir diye şu anda çıkarıyor. Ama size karşı bir kin, bir kıskançlık beslemektedir. Senin mutluluğunu diyor ki kıskanmaktadır. Çekememektedir şu anda. Kendisi, bu şahısın kendisi mutlu olamadığı için seni de mutlu görüyor olması ya da başarılı görüyor olması mesela durumları karıştırmakta. Diyelim ki senin ilişki hayatını kıskanıyor olabilir. Burada yan gözle bakıyor. Ya da mesela senin maddi gücünü kıskanıyor olabilir. İş hayatındaki senin başarılarını kıskanan bir kişi de tabii bu olabilir. Hani acayip bir şekilde kem göz var üstünde. Üstünde bir nazar enerjisi senin şu anda çıkmıştır. Yani dikkat etmen gerekmektedir. Acayip bir nazar enerjisi üstünde şu an senin vardır diye burada çıkarmakta. Evet. Devam edelim. Bakalım başka neler çıkacaktır.
Şu anda dikkat edilmesi gereken iş hayatınla da bağlantılı bir serüvenin var. İş hayatında, finansal hayatınla bağlantılı haksızlık, adaletsizlik yaşayabilirsin. Örneğin yapmadığın bir şeyin bedelini ödemek zorunda kalabilirsin. Ya da suçu ya da hatası senin olmayan bir şeyin bedelini ödemek için şu anda e, parmakla gösterilebilirsin. İş hayatına burada dikkat et. Finansal hayatına şu anda dikkat et diye çıkarmakta. Bazı zor süreçler getir, geçireceksin. Bur- burada diyelim ki birine borcun vardır. Bu kişi seni sıkıştırır. Borcunu ver, yoksa böyle yaparım, yoksa böyle yaparım. Ya da örnek olarak mesela eğer borcunu vermez isen böyle bir şey olur, böyle bir şey olur deyip seni tehdit etmeye de kalkışabilir bak şu anda diye çıkarmakta. Üstündeki bu ağırlıktan ve bu negatif enerjiden senin bir an önce kurtulman lazım. Çünkü bu senin hem ilişki hayatını hem maddi hayatını etkileyen bir şeydir. Yani aşk hayatında şu anda belki de ayrılığının sebebi bile bu nazar olabilir. Kavgalı olduğunun sebebi bile bu nazar olabilir. Yani o kadar çok birbirine bağlantı içerisindeler ki şu an bu bu kadının yaydığı böyle bir negatif enerji, böyle bir ağırlık, bir kıskançlık enerjisi o kadar büyük derecede ki şu anda mesela senin bütün hayatını komple etki ediyor. Senin aşk hayatını, maddi hayatını, sağlıksal hatta durumunu bile etki ediyor olabilir. Yani mesela baş ağrısı çekiyor olabilirsin, karın ağrısı çekiyor olabilirsin ya da mesela diş sızısı çekiyor olabilirsin, uykusuzluk, gecen gündüzün birbirine karışmıştır. Uyku düzenin alt üst olmuştur. Bunun tek bir nedeni var. Bu da şu anda senin üstündeki bu ağırlık ve negatif enerjidir. Ondan kurtulmak için ametist taşı kolyesi, küpesi ya da bilekliği kullanabilirsin. Ametist taşı negatif enerjiyi arındırmakta birebirdir. Bu da benden size bir tavsiye olsun canlarım benim. Evet. Bir savaş içerisine gireceksin. Şu an eğer bir ilişkin var ise bir kavga etme gibi bir durum söz konusu. Ya da mesela şu an bir ilişkin var ise diyelim ki ayrılma gibi bir tehdit şantajla sana gelebilir bu kişi.
Hazırlıklı ol. Aksiyon, adrenalin dolu bir süreç geçireceksin. Ya da belki de bu ayrılığı sen yaşamış da olabilirsin ama bu kişi yaptığının aslında yanlış olduğunun, yaptığının aslında hata olduğunun farkına da varacak kadar kafası da çalışacak bak. Hani burada gelip, gelip senden af dileme, senden özür dileme ya da tekrar bir iletişime geçme, tekrar bir beraberliğinizi başlatma gibi durumun içerisine de girecektir. Evet, ben senden ayrıldım. Mesela ayrıysanız ama senden sonra benim yaşamadığım kalmadı. Çöküştüm, sağlığımı kaybettim, psikolojim bozuldu. Seni ne kadar sevdiğimi, sana ne kadar değer verdiğimi bu süreç içerisinde görmüş oldum. Kusura bakma, hatalıyım, pişmanım diyecektir. Eğer şu anda mesela bir ayrılığın var ise. Dediğim gibi eğer bir e, kavgalı bir sürecin, bir ayrılık değil de ayrılık tehditleri gibi bir şey duyar isen bunlar seni şaşırtmasın, sinirlendirmesin ve öfkelendirmesin. Hani kısa vadede iletişim kopuk bile olsa, kısa vadede iletişiminiz duraklasa bile uzun vadede bunun e, çalacağı kapı ilk olarak sensin. Uzun vadede bunun geleceği ilk olarak kişi sensin. Aşk hayatında hep yıpranan taraf olmuşsun. Sevgi hep vermişsin, hep değer vermişsin. Ama maalesef ki verdiğin ne sevginin karşılığını alabilmişsin, ne de verdiğin değerin karşılığını alabilmişsin. Hep e, veren taraf olmuşsun. Hep sevgi veren, aşk veren, değer veren, emek veren taraf olmana rağmen bir o kadar da hep üzülen taraf da sensin. Bir o kadar da hep kalbi kırılan taraf da sensin. Biraz artık kendine dikkat etmen lazım. Biraz artık kendi mutluluğun için hareket etmen, kendi huzurun için hareket etmen lazım. Çünkü görüyorsun ve farkındasın. İnsanlar kıymet bilmiyor, insanlar değer bilmiyor. Birçoğunuzda şu an bir taşınma gibi bir durum söz konusu. Eğer iş yerinde mesela bir sorunlar varsa, yeni bir iş yerine bakmak istiyor isen ya da yeni bir iş yerine başlamak istiyor isen o zaman senin için doğru bir süreçtir. İş hayatınla bağlantılı yenilik olabilir bu. İş hayatında değişiklik olabilir. Taşınma iş hayatınla bağlantılı olabilir. Ya da işinle alakalı değil, ev gibi bir süreçte hani artık ben bu evde yaşayamıyorum. Ben artık bu evde kalamıyorum. Benim bu evden çıkmam, kurtulmam lazım.
Çünkü psikolojimi de kafam da alt üst edildi. Dört duvar arasında sinir olup öfkeleniyorum, yapamıyorum burada diyorsan bu evle de alakalı bir taşınma olabilir şu anda diye çıkarıyor. Burada beşli bir sürecin var. beş gün, beş hafta, beş aylık bir süreç. Ayın beşi, on beşi ya da yirmi beşi. Ve önümüzdeki ayın tabii beşi, on beşi, yirmi beşinde taşınma gibi durumların olabilir önümüzdeki ay içerisinde. Önümüzdeki ay bayağı aksiyon yaşayacaksın. Dediğimiz gibi bayağı adrenalin dolu. Bayağı e, kutlamalar da dolu olacaktır. Tabii yeni yıl yaklaşmakta. Yeni yıl kutlamaları vesaire olabilir. Seni bekleyen burada. Ama maalesef ki çevren çok kötü ve üstündeki bu ağırlık, bu negatif ya da bu e, ağır enerji seni çok yorup senin e, kafanı şu anda bozuyor diye burada çıkmış. Enerjini bozuyor. Meleklerin senin yanında. Meleklerin sana destek olmak için her zaman senin yanındalar. Bunu bil şu anda burada diyor. Bunu bil. Bundan emin ol şu anda diyor. Konuşturma kartlarından da açalım birkaç tane. İlişki hayatımız için konuşturma kartlarından da açalım. Karşında olsa niyet et onu. Karşındaymış gibi düşün, farz et. Karşında olsa sana ne demek isterdi? Arkadaşlar takip etmeyi, YouTube, Instagram ve TikTok'tan takip etmeyi lütfen unutmayın. Videoyu beğenmeyi, bildirimleri açmayı, yorum yapmayı da lütfen eksik etmeyin. Çok destek çıkıyorsunuz bu şekilde, inanın ki yorum yaparak vesaire. Tek istediğim şey sensin. Beklentilerini yerine getirebilir miyim bilmiyorum. Ama sana çok aşığım şu anda diyor. Yani buradan ne anlıyoruz? Evet, bu kişi seni seviyor. Evet, sana karşı duyguları da var. Hisleri de var ama kendine olan güveni az birisi. Kendine olan inancı az birisi. Senin ilişkideki taleplerini ya da ilişkideki mesela yükselmeni farkında. Hani ondan daha fazlasını beklediğini ya da ondan çok daha fazlasını istediğini düşünüyor. Hakkın mı? Evet, hakkın. Ama kişilik olarak yapısı gereği biraz korkak, çekingen bir kişi olduğunu şu anda hissetmekteyim. Sana karşı dediğim gibi ileride eğer şu an çözemediğiniz bir durum varsa ileride bunu çözeceksiniz. Bundan emin olabilirsiniz. Sana çok aşık ve aşk her şeyi üstesinden gelir. Aşk her şeyin ilacıdır. Bunu net bir şekilde şu anda söyleyebiliriz. Şöyle yukarı alalım bu kartlarımızı.
Bakalım ilişki hayatımızda Aralık ayında önümüzdeki ay içerisinde daha neler olacak? Başsızsa ilişkinizi istemeyen ya da ayırmaya çalışan kişiler olacak sizi burada. Ailesi olabilir, annesi, ablası, kız kardeşleri gibi kişiler olabilir. Yani siz yapamazsınız, beraber olamazsınız, vazgeçin, pes edin gibi durumlar içerisine sizi sokmaya çalışabilirler şu anda diye çıkarıyor. Ya da belki de şu an sizi ayıran kişiler zaten onun ailesi de olmuş olabilir. Hani zaten onun şu anda ailesi sizi ayıran ya da sizi bu duruma getiren asıl kişiler de şu anda da bu durum içerisinde belki olabilirsiniz ama bu aile engelini ya da bu ilişkinize onay vermeyen, bu ilişkinizi istemeyen, ayırmaya çalışan kişiler karşısında siz başaracaksınız diye çıkıyor. Yani sizi ayırmalara, ayırmalarına onların gücü veya da onların kuvveti şu an yetmez. Yeter ki siz pes etmeyin. Yeter ki siz vazgeçmeyin. Başaracaksınız bak diye çıkarıyor şu anda. Başaracaksınız. Çok yoğun senin rüyalarında görüyor bu kişi. Çok yoğun hem aklındasın, hem bilinçaltındasın, hem rüyalarındasın. Hani istiyor ki bir an önce her şey düzene girsin. Bu tarz dengesizlikler bir daha olmasın. Bu tarz e, süreçler bir daha olmasın. Bunu istemekte şu anda. Elinden gelen her şeyi yapmaya hazır. Senin de ona eğer dediğim gibi eğer konuşmuyorsanız fırsat vermeni istiyor. Verebilirsin. Fırsatı verebilirsin. Çünkü hatalarını anlamış. Yanlışlarını anlamış bir vaziyette gelecektir. Hazırlıklı ol bence. Yalvarabilir bak senin karşına gelip de. Bunun yanı sıra şu anda bir dileğin ya da bir isteğin de gerçekleşecek senin. Uzun vadedir dilediğin bir şey, uzun zamandır istediğin bir şey. Bu şu an telefon alma olabilir birçoğunuzda. Bulaşık makinesi olur, ev olur, hiç fark etmez. Şu anda istediğin ya da beklediğin, uzun zamandır beklediğin bir şeyi alacaksın diye şu an çıkarmakta. Başaracaksın bunu almayı şu anda diye bak veriyor. Dileklerin, duaların kabul edilecek. Kalbin, gönlün çok temiz bir kişisin. Evren senin yanında, kader çarkı senin yanında. Korkmadan, emin adımlarla yürüyebilirsin. Korkmadan, emin adımlarla devam edebilirsin.
Şu an eğer mutluluğun senin elinden alınmışsa çok yakın bir sürece kadar bu mutluluğun, bu mutluluğunu sen geri kazanacaksın. Evet. Teşekkür ederiz arkadaşlar. İzleyen herkese teşekkür ederiz. İnşallah duymanız gerekenleri duymuşsunuzdur. İşitmeniz gerekenleri de işitmişsinizdir. Şimdilik çok teşekkür ediyorum. Videoyu sonuna kadar izleyen herkesten, takip edenlerden, yorum bırakılanlardan inanın ki desteğiniz çok büyüktür. Bir, bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Hem Instagram hem TikTok'tan da takip etmeyi lütfen unutmayın arkadaşlar. Özel randevu için de bize ulaşabilirsiniz. Bay bay.